Evet. Bir pazar sabahından günaydın. Yılbaşından önceki son hafta sonu bu pazar günü. Ee, ben şimdi bir markete çıkacağım. Bir yılbaşı için bir alışveriş yapayım dedim. Siz de benimle gelin istedim. Hazırlık evresini çekemedim. Saçım çok böyle pis gibiydi ve duş almak istemedim dışarı çıkacağım diye. Hasta olurum kesin yani. Ee, şey yaptım, böyle yaptım da. Ben kendime bu saçı pek yakıştıramıyorum ama bilmiyorum. Kulaklarım sanki çok çıkıyor gibi. Yani tam kepçe değil kulaklarım ama birazcık böyle kenarları. Ondan sonra öyle bir birlikte markete gideriz. İki tane market yapmayı düşünüyorum. Bir tane büyük Migros'a gideceğim. Orada istediğim şeyleri bulamazsam bir de bir fileye uğrarım diyorum. Çünkü fileyi seviyorum ben. Öyle meze falan yapacağım. Yani menümü de zaten size yarın söylerim. Meze bol yapacağız. Etimiz var. Püre yapacağım. Ondan sonra gelen herkes de bir şeyler yapacak. Yani o masaya nasıl sığacağız bilmiyorum. Herkese az az yapın dedim ama kesin öyle olmayacak. <laughs> Bakacağız yani. Bu yılbaşı bizdeyiz anlayacağınız. Evi o yüzden böyle bayağı bir süslemeye çalıştım. İnşallah hepinize huzurlu, mutlu, güzel bir yıl olur iki bin yirmi altı bu videoyu izleyen. Evet, hadi gidelim. Ya bu arabada telefonu koyabileceğim bir şey yok ya. Benim öyle bir şey almam lazım kesin. Çünkü telefonu koyamıyorum yani. Giderken sizinle konuşmak istiyorum ama olmuyor. Tripoda koyuyorum bazen. O da bir manevra yaptığımda bir yere döneceğimde falan düşüyor. Benim öyle bir şey bulmam lazım buna. İhtiyaç listesi. Sıcağı açalım. Hava inanılmaz soğuk ya. Kar yağacakmış zaten yarın. Öyle diyorlar, bakalım. Şöyle yapayım. Evet, yolculuğumuz başlayabilir. Evet, markette asla çekemedim çünkü çok kalabalıktı. Büyük Migros'a gittim ben. Kasada falan filan kaos vardı. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Şimdi birlikte aldıklarımı yerleştirelim. Filenin, Filenin şu ekşi mayalı kuru domatesli fesleğenli ekmeğini denemediyseniz lütfen benim için deneyin.
Bunu da atabilirim aslında ya. Ekmeğimiz var. Ben böyle ekmeği fazladan alıp buzluğa atıyorum. Çünkü hiçbir şey olmuyor buzlukta. Pancarın biri. Pancar aldım. Pancarlı bir meze yapacağım ama haşlanmış pancar aradım. Bulamadım. Ben de normal pancar aldım. Haşlayacağım onu. Nasıl olacak göreceğiz. Şu patatesleri direkt koyayım. Evet. Pirinç.
Bana şöyle bir markadan e, bir paket geldi bugün. Bunu açtım hatta, e, gül suyuydu. Kullanacağım yani. Direkt yüze sıkmalık gül suyu bu. Şöyle biberiye suyu saç için. Şöyle çay ağacı yağlı S O S serum, akne serumu. Bir de şöyle bir yağ var içinde. Şöyle kapatayım kapağını. Bu arada teşekkür ediyorum tekrar. İçinde şöyle Nioli yağı diye bir yağ var. Ee, içeriğine baktım, okudum. Şey diyor işte, solunum yolu hastalarına iyi gelir falan filan. Ne bileyim, hastaysanız bunu kullanabilirsiniz. Benim de şöyle bir buhurdanlığım vardı. Şöyle şurasında mum vardı. Bunlar hazır oluyor. Ben onu eritip döktüm. İçine tea light yakıp üstüne şunu damlatacağım. Bir merak ediyorum nasıl gelecek. Çünkü benim astımım olduğu için ben çok çabuk rahatsız oluyorum kokudan. Anlarım zaten hemen. Hmm, güzel bir koku bu. Şöyle çok damlatmadım, biraz damlattım. Kullanamıyor muyum kapak olarak? İçine şimdi tea light'ımı yakıp koyacağım. Salonda oturacağım bu akşam. Bunu böyle salona koyacağım. Bakalım nasıl bir etkisi var. Merak ettim yani. Şey de yollamışlar, vanilya yağı. Ee, ama bunu koyamam çünkü bence vanilya kokusu beni biraz boğar, rahatsız eder. Evet. Ya da daha sonra bakarım yani şeyine. Nerede kullanılacak vesaire. Hani bunu şey de diyor şu Nioli'yi. Yastığınıza falan da damlatabilirsiniz diyor. Yazıyor zaten. Vanilya yağı yaşlanma belirtilerini geciktirir, cildi nemlendirir ve akne oluşumunu engeller, saçları besler, kırılmayı önler, sağlık uzamasını destekler. Ayrıca rahatlatıcı etkisiyle uykuya yardımcı olur. Acayip bir koku geliyor. Çok güzel bu. Vallahi güzel. Bunu koklayacağım.
Nioli'yi Çağlar'ın yanına koydum çünkü biraz hafiften hasta gibi. Bir iki dakika salonda tuttum. İnanılmaz bir koku var şu an salonda. Böyle nasıl tarif edeyim size? Vicks gibi düşünün. Vicks tarzı ama Vicks gibi böyle bo- boğazı da yakmıyor. Değişik yani. Sevdim bunu. Teşekkür ederim tekrar Auran ve e, nasıl okunduğunu bilmiyorum ama Selenza, Selenza ailesine. Birazcık YouTube izleyeceğim. Kendime pano yapacaktım aslında. Onu yapabilirim ya salı günü. Christmas theme açtım. Biraz rahatlayayım. Şimdi karlı bir şey açtım. Nasıl izliyor bakar mısınız? Yılbaşı için bugün alışveriş yaptım dedim size. E, listemi de yaptım. E, tarator yapacağım. Tarator zaten klasik. E, pancarlı bir meze yapacağım. O da çok güzel görünüyor. Yani tarifi çok güzel. Onu bir deneyeceğim. Bir tane patlıcanlı bir kere kardelen yapmıştı. Instagram'da da gördüm tarifini. Ondan yapacağım. Böyle bostan patlıcanını minik minik, yani ince ince kesiyorsunuz. Tost makinesinde veya fırına verip böyle hafif onu pişiriyorsunuz. Arasına yani tarifte şeydi sos. O haydarimsi tarz bir sos yapmışlar ama ben şey yapacağım. Böyle süzme yoğurtlu közlenmiş biberli bir karışım yapıp içine koymayı düşünüyorum, maydanozu falan. Onu yapacağım. Kuru domatesli bir meze yapacağım. Başka ne yapacaktım? Ha, arpa şehriyeli bir böyle salatamsı tarzda böyle nar ekşili limonlu bir salata yapacağım. Etin yanına patates püresi yapacağım. Bir de şey yapacağım. Amerikan salatası ama şeyle, hardallı böyle Amerikan salatası. Yani mayonez de var, hardal da var aynı oranda gibi. O da güzel oluyor. E tabii gelenler de yapacaklar bir şey. Çok yapmayın dedim. Ben söyledim herkesin ne yapması gerektiğini. Bakalım o gün masaya sığabilecek. Muhtemelen yüzde doksan dokuz nokta dokuz masaya sığamayacağız. Ekstra böyle bu sehpalara falan koyarız diye düşünüyorum. E, mezeler çünkü çok olacak. Ondan sonra olsun, sağlık olsun, <laughs> birlikte olalım.
<laughs> O da yeter. Bir de şimdi şey var. Ohoro'yla bir video çekeceğiz. Ee, Zehra ile olan böyle şeyimizi çok beğenmişler. Bize bir yılbaşı P R paketi yolladılar. Ee, onu salı günü çekmemiz lazım. Zehra yarın akşam geliyor. Salı sabahı bayağı erken kalkıp onu çekeceğiz. Çünkü salı günü yüklemem lazım. Ee, bir evi de bir salı günü elden geçiririz. Mezeleri falan hep salı günü yapacağım. Onu da ertesi gün yüklemiş olacağım. Yani yılbaşı günü salı gününün videosunu yüklerim. Ertesi günde artık bilmiyorum yetiştirebilirsem ki muhtemelen yetiştiremem bir Ocağa video. iki Ocak'ta da yılbaşı gününün videosunu yüklemiş olurum. Ee, planlarım bu yönde. <laughs> Evet, şimdi duştan çıktım. Saçlarımı bir şu yağdan süreceğim. Şundan süreceğim. Deneyelim. Belye suyu. Bu arada şöyle bir şey var bence. Saçımı ne zaman böyle slick bun yapsam, sık sık toplasam saçlarım daha çok dökülüyor. Bir daha yapmayacağım öyle. Zaten sevmiyorum kendimde. Göz altım sanki çıkmamış. Onu bir geçeyim. Wang'in peelingini yaptım. Bunu sevdim ben. Bu bana bir mark... Nasıl parlıyor yüzüm? Kurumadı daha ama şıkır şıkır parlıyor. Bunu bana biliyorsunuz marka göndermişti. Ama ben bunu gerçekten çok sevdim ve hep kullanıyorum. Aa, şunu deneyelim. Şunu deneyecektik. Deneyelim. En sevdiğim şey gözaltı maskesidir. Gözüme girecek. Şurasını sevmedim. Orayı kesebilirim. Gözümün içine giriyor yani.
Bunu düzgün yaptım bakın. Bunu da yapacağım. Oldu galiba. Şimdi saçımın ucuna şu yağdan süreceğim, Botanical'dan. Gözaltını çıkardıktan sonra cildimi bakımımı yaparım. Bir pompa yeter. Yağlanmasın. Saçımı bugün şekillendirmeyeceğim. Sadece kurutacağım. Ucundaki şeyi alayım. Zaten yarın ve salı günü evdeyim. Salı günü şekillendiririm. Video çekeceğiz çünkü o oraya. Evet, ben bunu birazcık bekleteyim. Sonra yine geleceğim. Evet, benim göz altımda da o şey kurudu. Çıkarttım. Şimdi serumumu süreceğim. Bakın iki gün önce buramda sivilce çıkmıştı. Yani sivilce gibi değil de. İki gecedir ona niasinamid sürüyorum. Eridi resmen. Yani niasinamid gerçekten sivilce konusunda inanılmaz. Yani sivilceyi önleme konusunda da inanılmaz. Göz altımda böyle bir nemlilik yok bu arada o maskeden sonra. Böyle çok aşırı bir nem vermedi sanki. Balea'nın night kreminden süreceğim kurusun. Bu kremi o kadar seviyorum ki sivilce yapmadı bana. Ve çok güzel nemlendiriyor. Göz altımızı da sürüp cilt bakımımızı bitiriyoruz. Şeyi izliyorum. İzliyoruz yani Çağlar'la. Kasabayı. Ben çok beğendim bu arada. Son üç bölüm kaldı. Şimdi onu bitireceğiz. Edirne'de olması da çok güzel. Bir de işleyiş konusu beğendim yani. Bakın Sinoz'un etkisini hep bana soruyorsunuz gerçekten özellikle. Bakın işte etkisi bu. Nem bombası yani, inanılmaz bir nem veriyor göze. Hani kuruluktan artık o göz şey oluyor ya, böyle çizik çizik. Öyle uyanmıyorum. O çok hoşuma gidiyor. Bu Neutrogena'nın dudak balmı da çok hoşuma gidiyor. Güzel nemlendiriyor yani.
Ve bitiriyorum. Hatta videoyu da kapatıyorum. Ben bu videoyu şimdi kurgulayacağım. Kasabayı izlerken. Ee, yarın sabah kanalda olacak. O zaman Vlogmas'lar bu arada bitiyor ya. Şurada iki üç gün kaldı. Her gün Aralık'ta birlikteydik. Artık haftalıklara geri döneceğim. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve, e, beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım Zeynep Yılmaz Çetin. O zaman görüşürüz.